Değerli basın emekçileri, bugün Çözüm Köy Enstitüleri başlığıyla başlatmış olduğumuz çalışmanın yedincisi olarak Trabzon Beşikdüzü Köy Enstitüsü'ndeyiz. Köy Enstitüleri kurulmadan önce bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Beşikdüzü'nde bir eğitmen kurs merkezi açılmıştır. Bu eğitmen kursu on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta Köy Enstitüleri Kanunu çıktığında Beşikdüzü Köy Enstitüsü temelini oluşturmuştur. Doğu Karadeniz'de kurulacak köy enstitüsü için yer tespiti yapan heyet, Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in de memleketi olan Giresun'un Görele ilçesini düşünür. Ancak yöre halkı okul için kullanılacak arazide tarım yaptıklarını söyleyerek arazilerini vermezler. Heyet ise halkın gerekçesine hiçbir itirazda bulunmazlar, yer arayışına devam ederler. Heyet Trabzon Beşikdüzü'ne giderek Trabzon ve Giresun'a yakın bir konumda olan Beşikdüzü için okul için uygun olan bir yeri tespit etmeye çalışır. Burada ilginç olan şey şudur. Bu yer bataklıktır, kurbağalar ötüşür ama o zamanın belde halkı buraya köy enstitüsü kurulmasını istediği için kurbağaları ürkütürler taşla. Kurbağaların gelen heyetin önünde ses çıkarmaması için kurbağaları uzaklaştırırlar. Gelen heyet gördüğünde buranın köy halkı tarafından üzerine bina yapılacak hale getirilmesinin sözünü verirler. İşte Trabzon Beşikdüzü Köy Enstitüsü sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırkta yirmi beş öğrenciyle eğitim öğretime başlamıştır. İlk alınan öğrencilerin sadece ikisi kız öğrencidir. İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç, Denizli Milli Eğitim Müdürü Hürrem Arman'ı Beşikdüzü Köy Enstitüsü'ne ilk müdür olarak atar. Tonguç Baba Hürrem Arman'ı Trabzon Beşikdüzü'ne gönderirken senin tarlan Karadeniz olacak. Büyük çapta balıkçılık yapacaksın. Diğer köy enstitülerinin de balık ihtiyacını sen karşılayacaksın. Belki ileride balık tozu, balık gübresi ve balık konserve fabrikası kuracaksın der. Böyle bir öngörüyü düşünebiliyor musunuz değerli basın emekçileri? Bu düşüncenin önünde hep beraber biz saygıyla eğiliyoruz. Hürrem öğretmen bazı kişilerin kollarının olmadığını görür. Bunun nedeninin ise dinamit ile yapılan balık avı olduğunu öğrenir. Okulda balıkçılardan da zaman zaman ders alınır. Kiralanan gemilerle öğrencilere pratik balıkçılık dersi verilir.
Hürrem öğretmen hem kendisi öğrenir hem de öğretir. Geleneksel bilgilerle ve ilkel yöntemlerle balıkçılık yapan Doğu Karadeniz halkına da bilimsel yöntemlerle balıkçılık yapılması öğretilerek ülke ekonomisine büyük katkı sağlanır. bin dokuz yüz kırk dört yılına gelindiğinde Beşikdüzü Köy Enstitüsü öğrencileri kendi ilişkilerinde on bir ton kapasiteli bir deniz motoru yapmayı başarırlar. Deniz motorunun adı ise Tonguç'tur. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar Beşikdüzü Köy Enstitüsü işliklerinde iki balıkçı motoru, bir nakliye motoru, on sekiz tane kayık, iki hamsi ırbağı, bir palamut gırgırı, otuz kalkan ağı ile Karadeniz'in en güçlü balık işletmesi kurulmuştur. Konserve endüstrisinin temelleri de ilk burada atılmıştır. Beşikdüzü Köy Enstitüsü bölge halkının modern tarım, hayvancılık, balıkçılık, tekstil ve demircilik alanlarında eğitilmesini de sağlamıştır. Trabzon Beşikdüzü Köy Enstitüsü'ne <coughs> Trabzon, Gümüşhane, Ordu, Artvin, Giresun, Rize'den öğrenciler alınmıştır. Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nün kurulan ilk on dört köy enstitüsünün içerisinde yer almıştır. Deniz kıyısında bulunan tek köy enstitüsüdür. Ahırları yıktık, yurt yapıyoruz diyen bir zihniyet tarafından yönetildi bir dönem. iki bin on sekiz yılında Trabzon Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nün binalarını yıkıp yerine K Y K yurdu yapılmasını A K P'li Beşikdüzü Belediye Başkanı Orhan Bıçakçıoğlu ahırları yıktık, yurt yapıyoruz diye duyurmuştur. Ey kendi geçmişini bilmeyen, ey atalarının emeğini inkar eden kişi, o ahır dediğin yerlerde dünyaya, Türkiye'ye aydınlık yarınlarını gösteren öğretmenler kendi elleriyle yaptılar, kendileri yetiştirdiler. Siz bugün Katar şeyhlerine, Birleşik Amari, Arap Emirlikleri şeyhlerine İstanbul'u talan ettirirken onlar kerpiç dökerek kendileri bu binaları yaptılar. Sen o ahır dediğin yerlerde aydınlanmanın ışığını görme şansın yok. O ampul de sana bunu göstermiyor. Ahırları yıktık diyen bundan seksen iki önce resmi kuruluştan öncesini de sayarsak seksen beş yıl önce o şartlarda Yapılanları A K P iktidarı bugünkü şartlarda yapamıyor. Bir mühür, bir rektör anlayışıyla her ile kurduğu adı dışında üniversite olmaya olmayan yapılar var. Kurduğu bu üniversitelerin ne Türkiye'de ne de dünyada esamesi okunmuyor. İşte bu yüzden köy enstitülerine verilen eğitim değerlidir. İşte bu yüzden köy enstitülerinin mirasına sahip çıkıyoruz. İşte bu yüzden laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitim anlayışını savunuyoruz. Savunmaya devam edeceğiz. Buradan Trabzon İl Örgütümüz, Beşiktaş İlçe Örgüt, Beşikdüzü İlçe Örgütümüz ve diğer ilçe örgütümüz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve eğitim dünyasının değerli insanlarıyla birlikte bir kez daha kamuoyuna şunu duyuruyoruz. Biz yirmi bir köy enstitüsünün zihniyetini binlerce okula yayacağız. Buradan Antalya Aksu Köy Enstitüsü'ne selam götüreceğiz. Antalya Aksu'dan Isparta Gönen Köy Enstitüsü'ne selam götüreceğiz. Yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Yolumuz laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitim yoludur. Bu yoldan bizi hiç kimse alıkoyamayacak. Hepinize teşekkür ediyorum.